Yukarıda verilen öncüllerden hangisi veya hangileri Amasya Protokolü'ne katılmıştır? Amasya Protokolü Osmanlı Devleti ve arkadaşlar Temsil Heyeti arasında olmuş bir görüşmedir. Temsil Heyeti'nin ilk defa Osmanlı tarafından tanındığı yerdir ve Osmanlı adına, Ali Rıza hükümeti adına Salih Paşa gelmiş. Karşısında ise Mustafa Kemal, yanına da arkadaşlarını alarak gitmiştir. Öncülleri okuyacağız ama bir kodlama vereyim. Salih Paşa'nın karşısına merhaba Salih biz geldik diyoruz. Merhaba Salih biz geldik. Kodlamamız bu şekilde. Merhaba Salih biz geldik. Hocam merhaba nedir? Bizim kodlamamız arkadaşlar. M dediğimiz tabii ki birinci öncülde yazan Mustafa Kemal. R dediğimiz Rauf Orbay. B dediğimiz ise Bekir Sami Bey'dir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3'tür. Kolay gelsin, başarılar diliyorum. Şifremizi unutmayın.